Arkadaşlar şimdi sizlerle Hot Wheels Super Ultimate Garage'ı anlatacağız. Şimdi sizlerle özelliklerine bakalım.
Bu garajın özelliği ne Kaan?
Bu garajın özelliğini biz yaptık. Şimdi bölümlerine bakalım. Şimdi arabayı yukarı çıkartıyoruz. Şu taraftan gidiyoruz. Şuradan bir katman daha var. Bu katmana kadar çıkıyoruz. Burada arabalar var. Bakın. Büyük şey. Neyse şimdi devam edelim. Şimdi katmanlarından sonra asansöre girelim. Asansör dedim. Bakın ancak 3 kata çıkabiliriz. Mesela arabayı koyduk. Burada şeffaf tutucular var. Birinci kat. İkinci kat. Üçüncü kat. Buradan da arabaları soruyoruz. Rakibimizi seçelim. Arkadaşlar siz seçin. Bu mu? Tamam.
Ben
3, 2, 1, başla. Şimdi sizlerle düz alıyoruz. Ve bu sefer kazanan yine pembe oldu.
beşinci, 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 beşinci. Yiyeceğiz.
Nasıl yapılacağını bakalım. Arkadaşlar şimdi sizlerle yeni bir Super Ultimate Garage yapacağız ama kartonlardan almadık. Şu an malzemelerimizi sayalım.
Malzemelerimiz neler?
Büyük makas, kule bandı, kesici, bir tane kalem, bir tane cetvel, el kağıtları, bir tane kalem tıraş açmak için, küçük makas, büyük makas, rulolar, bir araba, el işi kağıtları, benim boya kalemlerim ve bir tane turşum kalemim var.
Bir de silikon tabancası.
Tane de cetvel.
Bir de silikon tabancası var.
Bolca kutu,
Tane de cetvel.
Evet.
zemin ve şeyler için kutulara ihtiyacımız var.
Tamam, bu da benim cetvelim.
Haydi başlayalım.